Kardeşim gelin Çamlıdere'den Ferdi.
Ustam kolay gelsin, hayırlı işler.
Allah razı olsun.
Evet, meşhur kavurmacı Suat Ustam.
Çamlıdere, Çamlıdere'yi biliyorsun. Çamlıdere Ankara'nın oksijeni.
Evet.
Ben de Çamlıdere Peçenekliyim. Bütün hemşehrilerime çok çok selam olsun.
Belli. Aleyküm selam ustam.
Hepsinin işi gücü rast gitsin.
Allah razı olsun.
Parası olan olmayan bütün Çamlıdere hemşehrilerimizi buraya bekliyoruz. Yani hemşerileri burada. Allah'ın izniyle her zaman bekleriz.
Teşekkür ederiz ustam.
Sana da afiyet olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol, var ol. Evet, ustamızın şovu.
Biraz bu saatlerimiz yoğun olur bizim. Ama ben tam bir Çamlıdere hastasıyım.
Allah razı olsun abicim. Sağ ol, var ol.
Memleketimi çok severim.
Eyvallah.
Önce parayı mı yatırıp geliyoruz ya?
Yok, sonra bana.
Yok canım, tamam, önce bırak.
Ustacığım teşekkür ederiz. Eline koluna sağlık.
Ben teşekkür ederim. İşiniz gücünüz rast.
Allah razı